Brevesini çakacak. Eşlik etmesi için sınıf öğretmenimiz Osman Özçelik'i alkışlarınızla davet ediyorum. Evet, alkışlar Naz Barın için. Teşekkür ediyoruz. Naz, göndermiyoruz seni. Değerli misafirlerimiz, şimdi de beden eğitimi öğretmenimiz Ferah Laçin yönetiminde şanlı bayrağımızın devir teslim töreni yapılacak. Mezunlar adına 12A sınıfından Naz Barın bayrağımızı önümüzdeki yılın mezunları adına şu anki mevcut puana göre 94.52 puanla birinci olan 11D sınıfından Rahiye Begüm Tülülak'a teslim edecektir. Alkışlarınızla davet ediyorum.
Tamam. Sevgili kardeşim, rengini atalarımızın kanlarından almış bu şanlı bayrak ulusumuzun bağımsızlık sembolüdür. Temsil edildiği her yerde bu kahraman ulusun gurur kaynağı olmuştur. Onu teslim aldığımız günden bugüne kadar gururla taşıdık. Sizin de bu kutsal emaneti koruyup yücelteceğinize inanıyor, aldığımız gibi öperek sizlere teslim ediyoruz.
Rengini atalarımızın kanından almış bu şanlı bayrağın ulusumuzun bağımsızlık sembolü olduğunu biliyor ve onu teslim almaktan gurur duyuyoruz. Bugünden itibaren teslim edeceğimiz güne kadar gururla taşıyacağımıza, bu kutsal emaneti bizden sonraki sınıflara devredeceğimize söz veriyoruz.